Sevgili velilerimiz merhaba. Bugün sizlere birazcık ergenlikten bahsetmek istiyorum. Birçoğunuzun benzer sorunlar yaşadığını bildiğim bu dönem hakkında size birazcık bilgi vermek istiyorum. Aslında insan gelişiminin sekiz evresinden sadece bir tanesidir ergenlik. Herkesin bir şekilde kıyısından köşesinden geçtiğini bildiğim, çocuğuyla, eşiyle, dostuyla bu durumu yaşadığını gözlemlediğimiz, ergenlik sıkıntılarını yaşadığını bildiğim ergenlikten birazcık bildiklerimiz, bilmediklerimiz ve eğrisi doğrusu yanlış bildiklerimiz konusunda birazcık bilgi vermek istiyorum. Faydalı olacağını umut ediyorum. Birazcık da belki size bir yön göstereceğini düşündüğüm bir video çekmek istiyorum. Çocukluktan gençliğe geçiş olan bu evrede bedensel anlamda bir yetişkinin üreme kabiliyetine ulaşmış olmakla beraber gençler benzer karmaşık bir değişimi aslında beyin gelişiminde yaşıyorlar. Fiziksel değişimini e, somut olarak görüyoruz, anlamlandırabiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Fakat e, o yüzden zorlanmıyoruz. Fakat e, zihinsel gelişimlerini e, anlamlandıramadığımız için e, ne yapılması, nasıl davranılması gerektiği konusunda e, sıkıntılar yaşadığınızı biliyorum. Bu konuda bize de e, danıştığınız oluyor. E, tüm bunlara e, girmeden önce şunu da söylemek istiyorum. E, belki şu an benim bu videomu izlerken e, bazı ebeveynler şöyle düşünüyor olabilirler. E, nedir bu ergenlik? E, biz de o yaşlardan geçtik, biz hiç böyle şeyler görmedik. E, işte şımart, şımartıl, şımartılmış çocuktan başka bir şey değil. E, abartılıyor gibi e, düşüncelere hakim oluyor olabilirsiniz. Ben kısaca bu durumu şöyle açıklayabilirim aslına bakarsanız. Ergenlik biyolojik bir değişim olduğu kadar tarihsel ve aynı zamanda kültüreldir de. Sanayi öncesi toplumlara baktığımızda evet böyle bir evre yoktu. Yani çok net çizgilerle ayrıştırılmamıştı. O dönemlerde yetişkinliğe insan, yetişkin olan insan ayakları üzerinde durabildiği, durabildiği zaman evlilik, eş seçimi tamamlandıktan sonra bir yetişkin olurdu. Olmazsa olmazdı, evlilik olayı da olmazsa olmaz bir durumdu. Şu an bizim çocuk dediğimiz yaşta o zaman gençler kendilerini ev geçindirme, çalışma hayatı içinde buluyorlardı. Sanayileşme ile birlikte üretim insandan makineye geçti. Çocuklar çalışma hayatından çekildi, okul sayıları arttırıldı ve çocuklar eğitilmeye, okula gönderilmeye, hatta zorunlu hale gelmeye başladı bu durum. Çalışma hayatından çekilen çocuklar eğitim aldılar. Toplumlar giderek karmaşıklaşan toplumlara çocukların eğitilerek başlatıl-, başlanması gerektiği karar verildi. Toplumlar e, ekonomik olarak ilerledikçe gençlerin de istihdama katılmasına, e, yetişkin hayatı yaşamasına gerek olmadığı e, durumu e, ortaya çıktı. Gerek kalmadı yani. Sanayi çağı ile, çağı ile birlikte çocuklukla yetişkinlik arasında aslında tam olarak o dönemlerde e, ergenlik girmiş bulundu. Evet, şimdi e, tekrar konumuza dönecek olursam, Bu dönemi ergenliğin yaşını yani tam bir yaş aralığı olarak tarif etmek biraz sıkıntılı. Çünkü herkesin gelişimi aynı ve sabit bir takvime göre aynı hız ve sırayla yaşanmıyor. Biyolojik ve çevresel faktörler bu gelişimi hızlandırıp yavaşlatabiliyor. Amaca, ama kabaca bir yaş aralığı verecek olursak on bir on sekiz yaş arası diyebiliriz ergenliğin en yoğun olduğu dönem için. Az önce verdiğim bu yaş aralığı kronolojik olarak verdim. Tek başına yetersiz bir bilgi. Ama somut olarak genel bir tablo çizmek için bu yaş aralığını kullanabiliriz. <clears throat> Ortalama bir bilgi tabii ama bu ortalamaya uymayan, daha erken veya daha geç ergenliğe girip çıkan öğrenciler oldu, çocuklarımız olduğunu göreceğiz. Birazdan bahsedeceğim. Tekrar konumuza döndüğümde evet, çocuklarımız gözümüzün önünde sessiz, sakin, uyumlu dediğimiz çocuklarımız gidiyor. Yerine bir anda stresli, asi, agresif diyebileceğimiz bir genç geliyor. Peki ergenlik dönemi gerçekten korkulduğu kadar zor ve tehlikeli midir? Bizi korkutuyor zaman zaman bu durum. Bu durumu problemli, bu dönemi problemli görmemizin üç temel sebebi var aslına bakarsanız. Bir, gençlerin ve ebeveynlerin yaşadıkları çatışmalar. İki, duygusal gelgitler ve sıkıntılar. Üç, gençlerin riskli davranışlara olan meyili. Öncelikle ilk başlığımız olan ebeveynlerle gençlerin yaşadığı çatışmalar başlığını inceleyelim. Bu dönemde ergenlik anne baba himayesinden çıkıp aslında bir dön-, bir şekilde kopma, bağımsız bir birey olma dönemidir. Bu kopuşlar öyle bazen kolay olmaz, hatta çok zor olabilir. Anne babaya rağmen bu kopuşlar gerçekleşebilir. Anne baba müsaade etmese bile bu kopuşu gençler gerçekleştirir. Çocuklar ebeveynleriyle isyan ederek bağımsızlığını ilan etmeye çalışırlar, ederler. Ebeveynler tabii bu duruma şaşkınlıkla birlikte otoritelerini her zaman kolay kolay bırakmazlar. Hal böyle olunca ilk çalışmalar, çatışmalar başlar. Özetle aslında ergenlik iddia edildiği gibi hem ergenler için hem de aile için doğal bir felaket değil. Evet, bu dönemde yaşanan stresin diğer dönemlerden fazla olduğu doğru. Ama bu durumda bireyden bireye, aileden aileye, kültürden kültüre de değişiklik yaşanması mümkün. Her o nedenle ergenin yapısı ve yaşam şekli birbirinin aynısı olmayabiliyor. Daha önce dediğim gibi bedensel değişim somut olduğu için, gözlemlendiği için ve süremiz de kısıtlı olduğu için çok da vaktinizi almak istemediğim için çok fazla değinmeyeceğim. Fakat hızlıca genel bazı bir takım bilgileri verebilirim. O da şudur ki kızlar erkeklerden daha önce adım atıyor ergenliğe. Kızlarda on on iki yaşında başlayan ergenlik beslenme ve yaşam şeklinin koşullarının Yaşından dolayı değişiklik gösteriyor olabilir. Erkeklerde ise on iki on üç yaşlarında kadar inip on dört yaşına kadar da çıkabiliyor ergenliğe ilk adım. Her çocuğun kendi özel takvimi olduğu için bu yaş aralığı değişken olabilir tabii ki. Peki kaç yaş erken, kaç yaş geç gibi bir soru varsa kafanızda şöyle diyebilirim. Kızlar için yedi sekiz yaş erken, erkekler için sekiz dokuz yaş erken. Yine kızlar için on üç yaş, erkekler için de on dört yaş ergenlik girmek için geç kalınmış bir yaş diyebiliriz. Peki ergenlik ne zaman bitiyor dediğimizde aslında bununla ilgili gözle görülür bir gösterge yok. Ergenliğin yaş başlangıcı biyolojik, bitişi ise kültüreldir. Yani kabaca kariyer sahibi ya da iş bulunup evlenme ile ergenliğin sonlandığını söyleyebiliriz. Kronolojik yaşa yirmi desek de birazcık bunlarla da alakalı. Bedensel, fiziksel değişimle ilgili bahsetmek istediklerim aslında bu kadar sadece. Asıl konumuza gelmek istiyorum. Zihinsel, biliş-, bilişsel gelişim. <clears throat> Okul öncesindeki dönemdeki kadar e, hareketli olmasa da aslında ergenlik insan beyninde düşünce tarzında, tarzında, düşünce tarzında oldukça ciddi değişim, değişimlerin gerçekleştiği bir dönem. E, tüm bunların biyolojik ve beyin yapısı ile alakalı açıklaması var tabii ama şu an o kadar detaylı bilgiye değinmeyeceğim. E, okul öncesi dönem yani sıfır altı yaş aralığındaki e, hızlı beyin gelişimi okula başlama yaşıyla birlikte son buluyor. Çok hızlı ve sinaps beyin yapısında çok hızlı ilerlemeler oluyor. Ergenliğin başında da tekrar bu beyin gelişimi yine çok hızlı bir şekilde başlıyor. yirmi yaşları, yirmili yaşların başında da son buluyor. Beyin gelişiminde ailenin, çevrenin, maddi imkanların, yoksunluğun veya yetersiz beslenmenin, ilgisiz ebeveynliğin, ebeveynliğin, kötü muamelenin ve bu dönemde yaşanan travmaların beyni doğrudan olumsuz anlamda etkilediği araştırmalarca ispatlanmış. İnsanlar arası zihinsel beceri farkları ergenlik döneminde daha önce hiç olmadığı kadar açılıyor. Yani okul öncesi dönemde benzer genetik yapıya sahip iki çocuk farklı ortamlarda yetiştirilince onlar arasında belli bir zihinsel gelişim farkı ortaya çıkıyor. Farklı ortamlarda yetişen iki genç arasında, yani ergenlik dönemindeki iki genç arasındaki bu fark çocukluk dönemine göre çok daha fazla oluyor yani. Özetle şunu söyleyebiliriz ki çevrenin sunduğu olanaklar ergenlik dönemi gençlerinin zihinsel beceri bakımından ayrıştıran çok kritik bir dönem. O nedenle zihinsel potansiyeli arttırmak için ergenlik dönemi diyebiliriz ki köprüden önceki son çıkış diyebiliriz. O nedenle bu dönemde çocukların beynine oldukça fazla, farklı uyaranlarla yatırım yapmakta fayda var. Yeni bir başlığımız, gençler risk almayı sever. Ergenlik döneminde beyinde bir takım biyolojik, biyolojik değişiklikler yaşandığını söylemiştim. Bu değişiklikler yaşanırken beynin arka tarafı aynı anda gelişmez. Duygusal uyarıcıları işleyen Limbik sistem dediğimiz beynin arka kısmı ergenliğin başlangıcında gelişip gençlerin yoğun duygu durumu, duygu değişiklikleri yaşamalarına sebep olurken e, beynin e, ön kısmı dediğimiz prefrontal korteks aynı hızda, e, aynı zaman diliminde gelişmez. E, bu beynin gelişmeyen beynin ön kısmında e, hangi beceriler yatıyor onları söyleyeyim. E, karar verme, planlama, nasıl düşündüğünü, nasıl öğrenebildiğini öğrenme, hedef belirleme gibi beceriler aslında beynin ön kısmında oluşuyor. O beynin ön kısmında, beynin arka kısmından on sene kadar geç geliştiği için beynin duygu ve haz merkezi düşünce ve kontrol merkezinden önce geliştiği için biz yetişkinler bazen çocukların anlamsız hareketlerine, yaptıklarının sonucunu düşünmemesine, hedef belirlememiş olmasına, plan yapamıyor olmalarına şaşırıyoruz ve anlam veremiyoruz. Ergenlik dönemindeki çocuklarımızdan özellikle çok fazla duyduğumuz bir kelime var. Eminim siz de çok duymuşsunuzdur. Sıkıldım. İşte bu sıkıldım kelimesinin arkasında bir, aslında bir biyolojik gizem yatıyor. Ee, ne bunun sebebinin ne olduğunu söyleyeyim. Ee, az önce söylediğim gibi beynin haz ve e, kontrol merkezleri arasında ortalama on yıl kadar bulan e, gelişimsel bir fark var. Geliş, e, gençler gelişen haz duygularını tatmin etmek amacıyla e, giderek daha fazla, daha e, yüksek heyecanlar, e, riskler e, ararlar ve bunu alırlar. Araştırmalar gösteriyor ki genç beyin risk aldığı zaman duyduğu bu hazza bir şekilde müptela oluyor ve her seferinde daha fazlasını denemek, tecrübe etmek istiyor. İşte bu heyecan ve riski almadıklarında da sıkılma işte onlar için o anda başlamış oluyor. Ve bu sıkılmadan kurtulmak için dediğim gibi daha büyük riskler almaya başlıyorlar ve biz bu dönemde aileler olarak bundan dolayı çok kaygılanıyoruz. Acaba hep mi bu şekilde olacak? Hep mi böyle devam edecek? Bu karakteri mi olacak? Ben nasıl davranırsam bu hareketin, davranışını pekiştirmiş olurum veya nasıl, nasıl davranırsam önüne geçmiş olurum gibi sorular kafamızda beliriyor. Bunların cevaplarını vereceğim. Peki sürekli risk alan gençlere nasıl yardımcı olacağız? Bu konuya değinmeden önce söylemem gereken birkaç şey var. O da risk almak her zaman zararlı değildir. Tam tersi gençlerin kendi potansiyellerini keşfetmeleri, hayata geçirmeleri için risk almaları bir tür zorunluluktur. Bunun zorun olması gerektiği, beynin sağlıklı gelişmesi sebep olduğu, yardımcı olduğu konusunda çeşitli araştırmalar vardır. Gençlerin ileri zihinsel beceri kazanabilmeleri için deneyime ihtiyaçları vardır. Tıpkı sıfır altı yaş grubundaki çocukların temel zihinsel becerilerini kazanmak için deneyime ihtiyacı olduğu gibi bu deneyimlerin mümkün olduğu kadar geniş bir alanda farklı uğraşlarla gerçekleşmesi sağlıklı beyin gelişimi için olmazsa olmazlardandır.
Beyin nasıl gelişiyor? Beyin gelişiminde ilk kritik dönem birincisi, yani sıfır altı yaş aralığı dediğimiz dönem. İkincisi ise ergenlik dönemi. Ergenlik dönemi zihinsel potansiyelimizi arttırmak için yetişkinlik döneminden öncesi, biraz önce dediğim gibi son fırsat. Yani bunun son fırsat olduğunu unutmamamız gerekiyor. Beyin üç temel prensibe göre değiş-, gelişiyor. Öncelikle birincisi çoğalma, budama ve bağlantısallık. Çoğalma prensibinden başlayayım önce. Erken çocukluk ve ergenlik döneminde beyin kapasitemizin, beyin kapasitemizin temel yapı taşları olan beyin hücreleri hızla çoğalıyor. Küçük bir dipnot, kritik dönem olan erken çocukluk ve ergenlikle ergenlik döneminde travma yaşayan çocukların beyin hücreleri gerekli hızda ve gerekli yoğunlukta çoğalmayabiliyor, hatta çoğalmıyor. Budama prensibi ise bu dönem devam ediyor. Yani doğumdan üç yaşa kadar olan dönemde, özellikle sıfır altı yaş, özellikle üç yaşa kadar olan dönemde beyin kendi yapı taşı olan milyonlarca nöron üretiyor. Bu dönemi bu dönemde desteklenen çocuklarda bir nöronlar arası bağlar kuruluyor. Bu bağlara sinaps deniyor. Benzer bir süreç ergenlik döneminde de devreye giriyor. Beynin sağlıklı gelişebilmesi için işlevsiz olan, kullanılmayan bu sinapslar, hani sıfır altı yaş grubu döneminde kurulan sinapslar kullanılmadığı zaman kullanılmayanlar budanıyor, budanması gerekiyor. İşte bu sırada çevresel faktörler budama esnasında çok belirleyici oluyor. Ee, çevreden gelen uyarıcılara göre kimi beyin hücreleri var olmaya devam ederken, varlığını sürdürürken e, kimileri mecburen e, budanmak zorunda kalıyor. E, yani ortadan kalkıyor, ölüyor. Tekrar tekrar belki aynı şeyleri söyleyeceğim ama e, burası çok önemli olduğu için gerçekten e, gerek ergenlik döneminde gerek sıfır altı yaş grubunda çocuklara zengin ve farklı öğrenme ortamları tattırmaları, tecrübe edilmesi, kaynaklarının sunulması, onların farklı beyin hücrelerini işlevsel kılmalarına yardımcı oluyor. Beyin gelişimi için kritik bir dönem sıfır altı yaş ve ergenlik. Sadece matematik ya da okuma yazma öğrenmeye itilen, sanatsal, sportif etkinliklerden bir şekilde uzak tutulan, yönlendirmeyen çocuk, çocuklar doğal olarak ileride yaratıcılık, duygusal zeka gibi önemli beceri kabiliyetlerden, beceri setlerinden mahrum kalıyorlar. Üçüncü prensip ise e, bağlantısallık. Beyin hücreleri birbirine sinapslar yoluyla bağlanır demiştim. Sinapslar ne kadar güçlü ve zengin olursa beyin yeni gelen bilgiyi daha hızlı ve etkin işler, daha hızlı kategorize eder. O nedenle beyinde çeşitli sinapsların olması için farklı deneyimler tatmaları, deneyimlemeleri şart. sıfır altı yaş döneminde de ergenlik döneminde de. İlk üç yılda yeterince desteklenmemiş verimli bir beyin gelişimi geçirmemiş çocukların bunun için bir başka şansı var mı? Ne yapabiliriz? Çok geç mi kaldık sorusu geliyorsa aklınıza. Evet, tekrar söylüyorum, var. Çocuklar on bir on iki yaşına geldiğinde ilk yıllarda olduğu gibi beyindeki hücreler arasında daha önce kurulamayan yeni bağlar kurulmaya başlıyor. Çocuklukla, çocuklar ergenlik dönemiyle yeniden dallanıp budaklanma fırsatı bulabiliyorlar. İkinci bir şans bulabiliyorlar. Daha önce de dediğim gibi son önemli bir fırsat, büyük bir fırsat bu dönemdir. Çocuklar arasında ortaya çıkan zihinsel gelişim farkının önemli bir kısmı ergenlik döneminde açılıyor. Ergenlik dönemindeki yaşanan tecrübeler, beceriler ve farklı uyarıcılara maruz kalmayla açılıyor. Bu dönemde gerekli çevresel desteğe sahip olan gençlerde üç temel kazanım elde edilir. Birincisi ileri muhakeme becerisi, ikincisi eleştirel düşünce becerisi, üçüncüsü ise düşünmeyi düşünme, yani düşünceyi düşünme becerisidir. Ne bunlar? Şimdi birazcık açayım. İleri, ileri muhakeme becerisi, muhakeme yani e, hüküm yürütme, e, bir mantık çerçevesinde eldeki verilerle e, bir şeyin izini sürerek belli bir sonuca varma becerisidir. Ergenlikten önce e, tek bilinmeyenli denklem gibi e, çocuklar e, olayları tek değişken ile açıklayıp tek e, değişkene göre yorumlama becerisine sahip iken, yani düz mantık e, becerisine sahip iken ergenlikle birlikte bir olayın birden çok e, sebebi olabileceğini, e, birinin birden çok e, sebebini görüp daha yaratıcı sonuçlara ulaşmaya başarırlar. Başkalarının baş, bakış açılarını anlayıp e, empati becerisini geliştirirler. İki, eleştirel düşünme becerisi. Öncelikle çocukluk dönemindeki somut düşünce kavramını biraz açmak istiyorum. Somut veri demek, görünen neyse odur, ötesi bilinmez. Dokunduğun, beş duyu organına hitap eden neyse, duyduğun, dokunduğun odur yani bununla yetinirler çocuklar. Ergenlikle birlikte ortalama on iki yaşından sonra ise gençler kendilerini e, somut ile sınırlandırmazlar. Bunun ötesinde e, soyut düşünme taktiği e, becerisine de sahip oldukları için e, soyut, bununla birlikte e, araştırmayı, e, analiz etmeyi, analizin sonucu çıkan seçenekleri sentez yapmayı öğrenir, eleştirel düşünür, sorgular. Gerek okul, gerek evde, e, gerekse toplumda e, statü koyan kişileri, statü sahibi kişileri, statükoyu reddeder e, ve bunu eleştirebilir. E, sorunlarda işbirliği, e, uzlaşma, iletişim, demokratik yöntemler tercih edilmelidir. Bu gençlerle sorunlarımız bu şekilde çözülmelidir. Gençlerin bu sıra dışı ve bizi rahatsız eden arayışı bize asilik, aksilik, marjinallik gibi gelebilir ama onların bu şekilde görüp bu şekilde ket vurursak eleştirel düşünme becerilerini engellemiş oluruz. Değiş, bu konuda değişim ve gelişim yaşayamazlar ve değişim ve gelişim olmayan toplumlar Yani sıkıntı yaşamaya mahkumdur. Bu durum, bu konuda ebeveynlere ve öğretmenlere düşen görev ne? Zor olsa da gençlerin yaratıcı, yaratıcı enerjilerini hayata geçirmelerine yardımcı olmak gerekiyor. Öncelikle onların düşüncelerini de özgür bırakmamız gerekiyor. Yer yer bizi rahatsız edecek e, davranışlar, söylemler, e, soru ve sonuçlara varsa da e, onlara bu fırsatı vermeli, olanak sağlamak zorundayız. E, beyin ve toplum e, gelişimi birazcık da buna bağlıdır. Üçüncüsü düşünceyi düşünme becerisi. Bu dönemde aynı e, zamanda kimlik arayışında doruğa ulaştığı bir dönemdir. E, Niye böyle düşünüyorum? E, Neyi nasıl öğreniyorum? Nasıl yaparsam ben daha kolay kavrarım sorularına yanıt ararlar. E, Bu dönemde gelişiyor bu becerilerin hepsi. Evet, tüm bu bahsettiklerim, anlattıklarım, bilmediklerimiz veya yanlış bildiklerimizden sonra ebeveynlere öneri olarak ne söyleyebilirim? üç beş tane maddem var. Öncelikle ders vermeyin, diyalog kurun gençlerle. Gençlerle sağlıklı beyin gelişimlerini tamamlayana kadar risk arayışında olabilirler demiştim. Sizler bunu bilip biraz daha empatiyle yaklaşmayı deneyin. Gençleri e, zorla risk almaktan alıkoymak, e, seçeneksiz bırakmak ve yasaklar koymak, yasaklarla dolu bir hayata mahkum bırakmak çözüm, çare değildir. Peki nedir, e, ne yapabiliriz? Onlarla diyalog kurun, onları dinleyin, onlarla sonuçlarını konuşun, onların kendilerini konuşmalarını sağlayın. İki, yargılamadan ve aşağılamadan dinleyin. Haklı olsanız dahi haklı olduğunuzu eminsiniz, yani öyledir belki. E, yargıladığınız zaman aranızda görünmez bir duvar çekersiniz ve ileride çocuğunuz daha büyük sorunlar yaşadığında bunu sizinle asla paylaşmaz ve sorunuyla baş başa yalnız kalır. Bu dönemde onlara e, çocukça düşündüklerini söylemek, alay etmek, yargılamak, hor görmek çözümü getirmez. Din, anlayışla dinlemek, sabırla, eleştirmeden dinlemek çok önemlidir. Şunu unutmayın ki o an için söylediği şey sonraki hayata sahip olacağı fikir, duruş, karakter değildir. Yani gelip geçicidir. Buna kendinizi ikna edin öncelikle. Üç, duygulara odaklanın. Sürekli riskli kararlar alıp hayatını tehlikeye atan gençler alırken bu aldıkları duygusal hazzı önemserler. Bu yaparken hazzı çok önemserler demiştim. Haz çok önemli olduğunu söylemiştim. Eğer bir genç sürekli risk alıyorsa ve bir duygusal boşluğu var ve bunu doldurma ihtiyacı var, ihtiyacı var diyebiliriz. Dolayısıyla bu durumda gence riskin sonucu hakkında der, anlat, ders sonucunu anlatmak, ders vermek, azarlamaktansa duygusal dünyalarını anlamak için çabalamak, sabırla, anlayışla, sakinle, sakinlikle dinlemek çok gereklidir. Sonucuna, zararlarını anlatmak hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Dört, akranlarını doğru seçin. Evet, akran pek çok ergen için birinci risk alma sebebidir. Tek başına alamayacağı riski gençler arkadaşları alıyorsa onların da desteğiyle Akranlarının baskısıyla alıyor olabilirler. Akranlar tehlikeyi normalleştirir. Akran baskısı diye de bir gerçek vardır. Bir, biz ebeveyn olarak tek tek arkadaşlarını seçemeyiz belki ama e, belirleyemeyiz bunu ve bu zaten doğru da değil ama mahalle seçimi, okul seçimi, yaşanan şehir, aile dostlarının seçimi, akşam yemeğe kimleri davet ettiğimiz, tatile kimlerle gittiğimiz gibi seçimlerimiz bile aslında çocukların arkadaşlarının seçimini etkiler. beş, beş gençlere hak verin. Bu çağın gençleri için riskli seçeneklere ulaşmak her zamankinden çok daha kolay maalesef. Gençler maceraya, yeni duygulanıma ihtiyaç duydukları için risk alıyorlar. Akılları buna ermediği için değil aslına bakarsanız. Ailelere bu noktada düşen gençlere macera yaşayabileceği pozitif ortamlar yaratmak olabilir. Yani bilmiyorum, belki zor, belki ulaşması da mümkün değil gibi ama arabayı izinsiz alıp sürat yapan bir çocuğunuz varsa bu genci spor, araba yarışı sporları, ralli sporlarına, motor yarışı sporlarına yönlendirmek gibi çözümler bulabilirsiniz. Veya adrenalin seviyorsa bu çocuk çeşitli sporlara, ekstrem sporlara yönlendirebilirsiniz. altı. Gençleri karar verme sürecine dahil edin. Genç beyinlere karar vermeyi ne kadar erken yaşta öğretme, öğretirsek o kadar iyi. Sağlıklı bir yetişkin olmaları için karar vermeyi öğrenmeleri önemli bir adım. Karar veren, karar vermeyi bilen beyin her zaman çok daha sağlıklı gelişir. Anne baba olarak çocuklarımıza nasıl karar verdiğimizi anlatmalıyız. Bir sır gibi saklamamalıyız. Onlarla paylaşmalıyız. Onlara bu konuda gerçek manada rol model olmuş oluruz bu sayede. Karar verme öğrenilen bir beceridir. Ne kadar erken öğrenilirse o kadar iyidir. Son yıllarda çocuk yetiştirmede çok sık rastladığımız bir terim ortaya çıkıyor. O da nedir? Duygu regülasyonu. Yani yaşanılan bir durum karşısında içten gelen duyguyu hissedip, tanıyıp, anlamlandırıp sonrasında en doğru davranışı sergileyebilme becerisi. Duygusal olarak kendini tanıyan, duygularını anlamlandıran, yorumlayan bireyler başkalarının e, duygularını anlama konusunda da çok daha başarılı oluyorlar ve e, böylelikle empati becerisini de geliştirmiş oluyorlar ve öz duyarlılığı da gelişmiş oluyor e, bu şekilde bireylerin. Gençlerde sağlıklı duygusal gelişim başlığı altında aslında çok fazla, çok güzel konular var. Ama bu tek başına ayrı bir video konusu. Daha da videonun boyutunu uzatmak istemediğim için şimdi bu konuyu burada kapatacağım. E, duygusal değişikliklerle alakalı daha sonra yine bir video çekmek istiyorum.
Mutlaka sizlerin de izlemesini, belki istifade etmenizi isterim. Ee, yine bir başka bir video konusu ise birçoğunuzun çok büyük sorun yaşadığı e, bağımlılık e, ve son dönemde literatüre giren, dönemimizde, çağımızda literatüre girmiş olan e, teknoloji bağımlılığı da, e, ekran bağımlılığı e, olacak. Bununla alakalı da e, bir video çekmeyi planlıyorum. E, mutlaka bu konuyla alakalı e, gerekli kaynaklardan gerekirse okuyun, okuyamıyorsanız videolar, bilgiler, uzman görüşlerini dinleyerek kendinizi geliştirmeye çalışın. Çocuklarımıza ve çağımıza yetişebilmemiz için kendimizi daha çok geliştirmemiz gerekiyor. Ben şimdilik bu kadar bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde tekrar video çekmek istiyorum. Çekersem sizlerin de rica ediyorum, izleyip dilim döndüğünce anlattıklarımdan faydalanmanızı umut ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.